Herkese merhaba. Arkadaşlar bu videomda karboksil asitlerin kullanım alanlarından bahsedeceğim. Karboksil asitlerle ilgili iki video çektik zaten. Orada adlandırmalarından ve kimyasal fiziksel özelliklerinden bahsettik. Bu videomuzda da gençler kullanım alanlarını anlatacağım. Sadece Milli Eğitim kitabında yer alanları söyleyeceğiz. Önemli kullanım alanları bir kenara not etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi bunlardan ilki tabii ki formik asit. Karboksilli asitlerin ilk üyesi biliyorsunuz arkadaşlar. Tabii yaygın adı formik asit. Aslında sistematik adı nedir? Metanoik asit. Neden? Bir karbonlu çünkü kendisi. Metandan türeyecek. Bir de halk arasında bir adı var arkadaşlar formik asidin. Neydi? Karınca asidi olarak biliniyor halk arasında. Aynı zamanda ısırgan otunda da var arkadaşlar. Formik asit tıpta lokal anestezide kullanılan bir madde. Bunun yanı sıra ayna yapımında kullanılıyor kendisi. Kuru temizleme fabrikalarında ve tekstil sanayide kullanılan bir madde arkadaşlar formik asit. Ve son olarak arkadaşlar kozmetikte de kullanıldığı alanlar var. Evet, formik asidin kullanım alanları ile ilgili bunları bilmek yeterli arkadaşlar. Şimdi gelelim asetik asite. Gençler asetik asit biliyorsunuz karboksilli asitlerin ikinci üyesi, yani iki karbonlu olduğu için etanoik asit aslında sistematik adı. Yaygın adı asetik asit. Halk arasında da sirke asidi olarak biliniyor çünkü sirke yapımında kullanılan bir asit. Asetik asit gıda sektöründe katkı maddesi olarak kullanılır. Aynı zamanda temizlikte de kullanıyoruz arkadaşlar. Cam yüzeylerin temizlenmesinde, çaydanlıktaki kirecin temizlenmesinde yine sirke asidi yani asetik asit kullanılıyor. Bu arada çaydanlıkta biriken kireci neden temizliyor? Çünkü çaydanlıkta biriken kireç bazik bir madde arkadaşlar. Kalsiyum karbonat kireç biliyorsunuz bazik bir tuz. O yüzden biz o kireci temizlemek için asidik bir madde olan sirkeyi kullanabiliyoruz. Limon tuzu da kullanabilirsiniz. Ama kimyasal kullanmanızı tavsiye etmem. Çünkü onlar çaydanlığın üzerine falan yapışıyorlar. Biraz tehlikeli. O yüzden genelde limon tuzu, sirke asidi gibi zayıf asitler kullanmakta fayda var. Asetik asidin kullanım alanları ile ilgili bilmemiz gereken şeyler bunlar. Şimdi gelelim salisilik asidi arkadaşlar. Daha önce formülünde vermiştik ama şimdi yine yazacağım zaten. Kendisi aromatik bir asit. Gördüğünüz üzere benzen halkası var. Sistematik adı 2-hidroksi benzoik asit. Salisilik asit söğüt ağacında bulunan bir madde. Söğüt ağacının ekstraksiyonuyla yani özütlenmesiyle elde ediliyor. Aynı zamanda yeşil yapraklı sebzelerde de bulunur. Gençler salisilik asitten aspirin elde ediliyor. Kolon kanseri tedavisinde yine kullanılan bir kimyasal. Kozmetik alanında nemlendirici madde olarak kullanılıyor ve bitkisel hormon olarak da kullanıldığı alanlar var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir diğer asidimiz de ftalik asit. Kendisi yine aromatik bir asit. Sistematik adı 1,2 benzen dioik asit. Yaygın adı da ftalik asit. Ftalik asidin yaygın olarak kullanıldığı yer kozmetik sanayi aslında. Parfüm, saç spreyi, oje, nemlendirici gibi birçok kozmetik üründe kullanılıyor ftalik asit. Ve yine tıpta serum torbalarında kullanılıyor arkadaşlar. Çocuklar, bir diğer asidimiz de sitrik asit. Kendisi bir polikarboksil asit arkadaşlar. Görüyorsunuz 3 tane karboksil grubu var. Aynı zamanda oksiasit, yani bir tane de hidroksi grubu var. Sitrik asit limonda ve ıhlamurda bulunuyor. Renksiz ve kristal yapılı bir madde. Limon tuzu olarak da biliyorsunuz aslında. Gıda, tarım, ilaç, içecek gibi sektörlerde sıkça kullanılan bir asit. Bir diğer asidimiz de malik asit arkadaşlar. Bu da yine gördüğünüz üzere polikarboksil asit, aynı zamanda oksiasit. Kendisi bir meyve asidi, elmada bulunuyor. Elma dışında muz, kiraz, üzüm, havuç, brokoli gibi sebze ve meyvelerde de bulunuyor. Sağlık açısından gerçekten faydalı bir asit malik asit. Evet, bir diğer asidimiz de arkadaşlar benzoik asit. Yine aromatik bir asit, biliyorsunuz zaten. Daha önce bahsetmiştik. Aldehitlerde de görmüştük. Alkollerde de, çünkü yükseltgenmeyle oluşuyor. Benzoik asit süt ürünlerinde, karanfilde, tarçında, mantarlarda bulunan bir asit. Benzoik asit gıda katkı maddesi olarak kullanılan bir asit arkadaşlar. Kozmetik sanayinde de sıkça kullanılıyor. Çünkü benzoik asitten elde edilen benzoatlar mikroorganizmaları öldürücü nitelikte olduğu için koruyucu olarak kullanılıyor arkadaşlar. Evet, son olarak azotlu bir organik asidimiz var. Folik asit. Önemli bir asit. Onun da kapalı formülü şöyle. Folik asit de yine bir karboksilli asit. Koyu yapraklı sebzelerde bulunuyor arkadaşlar ve bunun yanı sıra çilek, muz, fındık, balık, yumurta, portakal, bazı tahıllar gibi besin maddelerinde bulunan bir asit. Arkadaşlar folik asit DNA ve RNA üretiminde kullanılan bir vitamin. Kan yapımında kullanılır ve hücrelerin yaşamına devam etmesini sağlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karboksilli asitlerimiz, önemli karboksilli asitlerimiz ve kullanım alanları bu şekilde. Stearik asidi unutmayın lütfen. Stearik asit de yine önemli bir karboksilli asit. Yağları oluşturup sabun yapımında kullanılan bir asit. Unutma onu da. Bunun haricinde de arkadaşlar bilmeniz gereken başka, Milli Eğitim kitabında geçen başka önemli bir asit yok. Soruları çözerken bunlar gözümüzün önünde bulunsun arkadaşlar. Notlarınızı alın.
Hani çok sözel olduğu için en azından sürekli bakarak çözerseniz daha akılda kalıcı olur. Evet, karboksilli asitlerimizi de bu şekilde bitirmiş olduk. Bundan sonra esterlerle ilgili bir videomuz daha olacak ve aromatik hidrokarbonlarla ilgili bir videomuz olacak. Böylelikle organikle ilgili tüm videolarımızı bitirmiş olacağız. Kafanıza takılan, anlamadığınız, sormak istediğiniz şeyler olursa lütfen videonun yorum kısmına yazın arkadaşlar. Ya da Instagram'dan Ezbersiz Kimya hesabımdan da bana sorularınızı ulaştırabilirsiniz. Yine aynı şekilde Telegram Ezbersiz Kimya hesaplarından da gruplarından da ulaştırabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.